Yaşadığımız tarih, her düzenlemenin, her siyasi sözün, her hukuki düzenlemenin arkasında bir tarih var. Türkiye Cumhuriyeti tarihi bir Türkiye Cumhuriyeti'ni demokrasiyle taçlandırma tarihidir. Bunun karşısına bizim açımızdan böyledir. Onlarsa bunun karşısına Türkiye Cumhuriyeti
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Parti Genel Merkezi'nde muhabirlerle bir araya geldiği programda konuştu. Ömer Çelik, terörle mücadele operasyonları ülkemizin geleceği ve güvenliği için zorunludur dedi.
zihniyetiyle başlamasıdır. Türkiye'de yeniden vesayeti diriltecek şekilde bir sistem düzenlemesi yapılması son derece büyük bir tuzaktır. Hiçbir %50'nin üstünde bir oyla seçilen bir cumhurbaşkanının hiçbir şeye karışmayacağım diyerekten devlet sistemi içerisinde konumlandırılması diye bir gündem olmaz. Sadece şunu düşünün, yani cumhurbaşkanları böyle bir sistemde faraza çıktılar, nasıl bir kampanya yapacaklar? Ben hiçbir şey yapmayacağım, hayır ben ondan daha fazla hiçbir şey yapmayacağım şeklinde bir kampanya yapmış olacaklar.
Abuzer amcanın düğününde yok mu salap kazanıp diyor. Ondan varmış.
Kalay ustası 35 yaşındaki Yaşar Okan, yok olmaya yüz tutmuş meslekler arasında yer alan kalaycılığı 3. kuşak olarak devam ettiriyor. Dedesinin ve babasının Edirne'deki kalay atölyesinde 7 yaşında mesleğe adım atan Okan, zamanla kalaycılığın inceliklerini öğrendi. Yıllarca babasının yanında kalaycılığı sürdüren Okan, Adana'daki tanıdıklarından Kazancılar Çarşısı'ndaki kalaycının hastalanıp mesleği bıraktığını duydu. Mesleğini Adana'da sürdürmeye karar veren Okan, kısa süre önce kente gelerek Kazancılar Çarşısı'ndaki kalaycının kepengini yeniden açtı.
Yetişmiyor, eleman yetişmiyor bu mesleğe. Hani çok zor. Şimdi kalaycı ustası bulmak çok zor bu zamanda.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının başlı başına bir mucize olduğunu ifade edebiliriz. Zira 100 yıldan fazla bir süre sürekli toprak kaybeden, jeopolitik konumu zayıflayan, iktisadi olarak imkansızlıklarla karşı karşıya kalan bir milletin Cumhuriyet gibi bir rejimi, yönetimi kurması, tabiri caizse küllerinden yeniden doğması Başka milletlere de örnek olmuş, emsal teşkil etmiş bir kahramanlık, bir istiklal, bir var olma.
Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Cumhuriyet'in 100. yılına girerken Türk Dış Politikası panelinde konuştu. Kalın, anti-emperyalist mücadelenin en önemli ilham kaynaklarından birisi de bizim İstiklal Harbimiz olmuştur dedi.
Bağımsızlık hareketinin, anti-emperyalist mücadelenin de ilham kaynağı olmuştur ve o dönemde Kuzey Afrika'da örneğin İtalyanlara, Afrika'da Fransızlara, Hint alt kıtasında İngilizlere ve dünyanın başka yerlerinde başka milletlere karşı yürütülen anti-emperyalist mücadelenin en önemli ilham kaynaklarından birisi de bizim milli mücadelemiz, İstiklal Harbimiz olmuştur.
Her şeyden önce bu iklim meselesi ve çevre meselesi bir itibar meselesi oldu. Ülkeler için de bir itibar meselesi oldu. Türkiye bu konuda ciddi bir efor sarf ediyor ve Türkiye bu eforunu buradaki şirketlerinden olsun,
Uluslararası Çevre İletişim Derneği Başkanı Sevda Güner, Türkiye'nin çevre ve iklim değişikliği ile mücadelede yoğun çaba harcadığını belirterek, ülkenin kazanımlarını yurt dışında anlatmak amacıyla Uluslararası Çevre ve İletişim Zirvesi'ni 2023 Ocak ayında Washington'da düzenleyeceklerini bildirdi.
Akabinde de yani uzak vadeli hedeflerimizde de Avrupa organizasyonu, Londra merkezi bir organizasyonumuz var. Evet, Amerika Başkanlığı açacağız. Derneğin Amerika Başkanlığı'nı açacağız ve her yıl başka bir merkezde yapacağız. İkinci merkezimiz Washington DC.
Hepsini sandalye almış. Ya kanka ya bana eldivenlerimi versene.
Tekirdağ'daki dükkanında çiğ köfte satışı yapan Gökhan Sakar, müşterilerinin duygu ve düşüncelerini paylaştıkları notları dükkanın duvarlarında sergiliyor. 31 yaşındaki Gökhan Sakar, AA muhabirine dükkanını bir sene önce açtığını söyledi. İş yerine gelenlerin masaların üzerine konulan küçük kağıtlara notlar yazarak duvara yapıştırdığını anlatan Sakar, herkesin durumu ilgi ve memnuniyetle karşıladığını ifade etti.
Anı, hatıra, kendi sevdiklerini yazıyorlar. Onlar için de güzel bir uygulama oldu. Özellikle yani dışarıdan geçerken dahi görseler sırf bu uygulama için içeri girenler var, gelenler var. Müşterimiz şu an çok memnun. Tabii zaten her gelen soruyor bu nedir diye, özellikle görünce bu şekilde. Ben de onlara anlatıyorum, benim hoşuma giden bir şeydi. Onlara anlatıyorum, onlar da tabii çok hoşuna gidiyor. Özellikle burada oturup yemeğini yerken hem onları okuyorlar hem de ekstra kendi istediklerini yazıp da oraya asabiliyorlar.
Yunanistan tarihinin önemli isimlerinin kabirlerinin bulunduğu Atina Birinci. Mezarlığı, ilgi çekici mezar taşları ve heykelleriyle adeta açık hava müzesini andırıyor. Mezarlık hem Yunan tarihi hem de heykel sanatında önemli bir yer tutuyor. Başkentin en eski mezarlığı olan Atina 1. Mezarlığı, resmi olarak 1838'de dönemin belediyesi tarafından kuruldu. Kayseri'de bisiklet, dalgıçlık, dağcılık, atlı okçuluk gibi çeşitli branşlarla ilgilenen, özel bir banka şubesinde müdür yardımcısı olarak çalışan Kamil Selçuk Yurdalan'ın spor aşkı, bu alanda iki üniversite diplomasını da almasını sağladı. Yurdalan, iş stresinden uzaklaşmak amacıyla başladığı spor faaliyetlerini zamanla tutkuya dönüştürdü.
Çıkacak mısın? Ben onu çıkartacağım. Çıkartacağım.
Yukatel Kayserispor Teknik Direktörü Çağdaş Atan, Spor Toto Süper Lig'de yakaladıkları başarıyı teknik ekip ve futbolcular arasındaki sinerjinin sağladığını söyledi. 2022 FIFA Dünya Kupası nedeniyle lige verilen arada Antalya'nın Serik ilçesine bağlı Belek Turizm Bölgesi'nde kampa giren Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörü basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Dünya Kupası böyle bir tarihte oynandı.
Biz memnun muyuz? Memnunuz. Oyunumuzu pekiştirme anlamında, fiziksel anlamda eksiklerimizi kapatma anlamında hem de sakat oyuncularımızın geri dönmesi anlamında bizim için verimli geçiyor. Zaten sezon başından beri sağ olsun oyuncularım bize gerekli her türlü olumlu anlamda reaksiyonu veriyorlar. Kampta da çok iyi çalışıyoruz. Çok neşeli, sağlıklı bir ortam var. Her şeyden önce bizim için önemli olan sağlıklı ortam. Sahalar çok iyi. Kaldığımız otel, şartlar çok iyi.